Kafede birkaç iş başvurusu yaptım. Şimdi eve gidiyorum. Kafede açıldım vallahi biraz. Yani güzel oldu. Eve doğru yürüyorum şimdi. Arkadaşla konuştuk işte. İyi yani. Güzel. Evler enteresan. Hepsi süslüyor falan filan carçurt. Christmas'ta falan ne yapacağım hiçbir bilgim yok açıkçası. Bir şey de gerek yok tabii de yani. Allah büyük, bakalım ya. Ama insanlarla hani artık yavaş yavaş kodları bulmaya başlıyorum. Mesela hani kendi işimi şimdilik yapmayayım. Biraz daha sosyalleşebileceğim bir iş yapayım. Bir. Sıkıntılı durumda çıkacaksın kafeye gideceksin abi. Para 5 dolar 6 dolar vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunun geri dönüşünü hani psikolojimi sakin, iyi tutmakla alacağım diye umuyorum. Bu yurttan hiç gelmedim mi lan böyle? Yol varmış. İyi şeyler olacak. Ya bir para beklentim yok. Yaşayabileceğim kadar kazanayım. Güzel deneyimler elde edeyim. İyi insanlarla karşılaşalım. Burada da var yani. Yamyamı da var, iyisi de var, kötüsü de var, saygılısı da var, saygısızı da var. Lavuk da var. Lollik de var, her şey var. Hasta olmaya kıçımız vallahi bize bakacak bir insan yok. İntihar ederiz artık. Aa, polis mi? Öyle. Eve gidiyoruz sessiz sakin anasını satayım. Her yer. Şu an kaldığım ev geçici bir aylık. Yine bu muhit istiyorum. Bu muhit beğendim yani, güzel. Rahat bir muhit. Muhtemelen köpek gibi sesim çıkıyor ama kusura bakmayın. Yokuş çıktık. Ay. Hem konuşup hem yürüyünce sanki şişmanlar gibi. 80 kilo falandım gelmeden galiba. Kilo vereceğim gibi duruyor bayağı. Kas, protein, yumurta falan da yemiyorum. Zaten evde bir şey yapmıyorum. Bugün 2 dilim pizza yedim dışarıda. Ama fena değildi ya bu sefer. Geçen bir yerden yedim. Çok dandikti, garip bir sos kullanmışlar. Vejetaryen yiyoruz tabii. Of. Öyle. Güzeldi. Hoşuma gitti. Belki bir daha yerim oradan. Yarın makarna yapmayı planlıyorum kendime. Şimdi eve gidince de Çamaşırları yıkamam lazım. Eşyam kalmadı. Bakalım ilk defa yıkayacağım. Nasıl olacak? Bakacağız. Bye. Bugün de şöyle etrafı göstereyim. Şura bizim bu evin bir yanındaki evde kalıyorum. Mahallede böyle. Yani süresi de olacak da. Bugün bir ev görmeye gideceğim. Tutmak için. Olursa işte ocağın başında falan taşınacağım. Bugün 14'ü falan. Tırlar böyle hastalık burada. Böyle gidelim bu seferden. Hasta çocuk be. Evler güzel ya. Evler güzel de psikolojim. Dün işte dün kafeye gitmiştim. Video çektim. Orada biraz işte moralim yerine gel, ne bileyim insanlarla falan iç içe olmak gerekiyor demek ama evden çıkmak falan zor geliyor. Yani iş bulursak daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha rahatlayacağımı düşünüyorum. Duygusal olarak boşluklarım var. Normalde katı bir insan olarak geçiyordum ama öyle olmuyor yurt dışında abi. Kimse kimseyi tanımıyor, herkes. Bilmiyorum. Ağaçlar mağaçlar, sincap mincap var görüyorum bazen. Bu evlerde anasını satayım şeyin içinde miyiz ya? Filmin içinde miyiz? Ben pek etkilenmiyorum. Hatta korkunç bile geliyor. Şimdi Cuma'ya gidiyorum. <laughs> Cuma'ya gideyim. Oradan çıkacağım, evi görmeye gideceğim. Sonra yine bir iki iş başvurusu yapabilirsem yaparım. Daha sonra da gideceğim yine kafeye falan. Böyle bu daha videoları düzenlemedim de atmak için biraz bölük pörçük oldu ilk baştakiler. Eğer onları da atarsam o videonun üstünden tam bir hafta geçmiş olacak. Zaten ilk videoyu buradaki ikinci günümde çektim. Sonra 6. gün veya 7. günde ikinci videolar başlıyor. Bak kapıyı stil yapmışlar ha. Öyle. Bakalım. Yine görüşürüz. Nasıl gidiyorum ha? Ha bak bu yol bu yol mu lan? Böyle aşağı gidince orada bir cami gibi bir şey var. Dayı beğenmedi yolu.
Teyzem de orada Çinli dolu anasını satayım. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Sevsem razıyım. Nasıl aldın aklımı? O geçti söyle. Lan ben geçsem mi lan? Biz de anasını Türk değil miyiz? Dayı çekil, ben geçiyorum ananı avradını. Hastalık. Nerede lan orada? Buradan gidelim. Buradan onoş olacağız abi. Yanlış anlamayın. Buralar nereler ya? Konumu seviyorum. Diğer evde buraya yakın açıkçası. Bunlar ne abicim? Neredeyim ben ya? Hala aslında sindiremedim de Kanada'da olduğumu. Geçen arkadaş diyor, oğlum sen Kanada'dasın farkında mısın diyor. Vancouver diyelim hatta. Yani bu tarihte bence hava 10 numara anasını. İzmir'de de böyleydi zaten. İzmir Karşıyaka. Bu arada selam olsun. Rengimiz yeşil, kan kırmızı, adımız Karşıyakalı abi. Private property diyeceksin yani. Ne yapacağız senin evini kahpe. Lan nereye geldim ben yine bak. Sağ mı yapacağım ya? Pavilion. Pavilion ne demek ya? Willow. Şimdi abla. Bunların tercihi bir yer burası. Buraya doğru hiç gitmedim daha önce. O yüzden buraya gidiyorum. Hiçbir bilgim yok çünkü. Herhalde doğrudur. Düşüneyim bir. Böyle bir gidelim. Bu evler bilmiyorum daha mı pahalı daha mı ucuz. Heather Street. Ha, şuradan sol yapacağız. Dayı bizim mahalle buraya, yanlış anlamayın. Teyzem geliyor. Ulan hiç Türk göremedik ya. Yani diyorlar ya gidince orada hiç Türklerle şey yapmayın cartçırt. Anasını satayım göremiyoruz ki. Nereden nasıl tanışacağımı da bilmiyorum kimseyle. Tanışmak da istemiyorum da. Genel insani olarak herkes arkadaşlığa açığım tabii. Hiçbir sıkıntı. Bu Uber'i çözmem lazım en kötü ihtimalle. Şu Open Work Permit de çıksa yılan olacak da. Neyse. Önümü de göstereyim. Ne bakıyorsun dayı? Herkes yamyam olmuş. Lollipop. Hadi. Geldim ve şu eve baktım. Şurası. Anasını satayım. 12 kişi her katta 12, 15 kişi falan yaşıyor bu evde galiba. Anlamadım. <laughs> Şu an kafam çok karıştı.
Allah Allah. 15 kişi falan yazışıyor. Herkesin odası var. Sessizlik önemliymiş. Anasının nikahı. Banyo var 500 tane. Tuvalet, banyo. Sessiz. 11'den sonra sessiz olun. Ne yap, çepik mi çalacağız? Çok zor kararlar. Vallahi karar vermekten yoruldum ya. Yemin ediyorum hiç sevmem zaten yalnızlığı. Dehşet bir yalnızlık içerisindeyim. Evet. Galiba yani bilmiyorum, tutsam mı ya? 15 kişi yaşıyor. Bu mantıklı gelmedi bana. Kafam çok karışık. Burada okul anasını. Lavuklar top oynuyor. Ver lan futbolcular. Soccer. Yoruldum. Hayat zor ya. Vallahi yaşamak. Zorlayıcı bir yaşam. İyi olacağız. Mecbur. Yeri fena değil yalnız. Ya çıktı yine deli bir karı var. Korktum bir. Beni kesecek zannettim. Kesmedi sağ olsun. Bakacağız. Önümde Merso var yalnız. 15 kişiden 800. Neyse, hesaplamalara girmeyelim. Dehşet büyük bir ev. Laundry var aşağıda. Cart curt. Anlamadım. Sessiz ol, kavga dövüş. 15 kişi problem abi. Neyse bakacağım ya. Bilmiyorum. Evet. Video çekiyordum anasını satayım. Telefonda yer doldu yine. Şimdi bir şeyler sildim falan anasını satayım. Şerefsiz bankacı da hala kredi kartı şeyimi yapmamış. Kredi kartı gelecek de telefonu alacağız da falan da filan da. Gerekmiyor muydu? Ya onu tam hatırlamıyorum. Ona bakacağım. Bir ay sonra falan bakabiliyorduk galiba. Onun dışında alışveriş için geldim Dollarama'ya. Gireceğim birazdan şurası. Bir şeyler alacağım. D vitamini falan almayı planlıyorum. Bizim evde evin admini var. Hani öneri olarak hani yalnız hissediyorsan, homesick hissediyorsan kendini al dedi. Hani D vitamini dedi, hayat kurtarır dedi. Dayı dedi. Alacağım onu.
Christmas dalgalarına buralara bir şeyler yapmışlar da sıçarım ağzına anasını satayım. Cahiller. Cahiller dediğim şey olarak demiyorum tabii ki. Onların bayramlarını kutlasınlar da bana şey diyor ana arkadaş. Ana siz yılbaşı şey Christmas'ı nasıl kutlamıyorsunuz? Neden kutlamıyorsunuz insanların kendilerine yani birbirlerine hediye verdikleri bir uygulama. Ne uygulama? Kafam çok karışık ya. Bir bayram falan diyor. Dedim dayı yani biz kutlamıyoruz, ne yapayım, canımı mı alacaksın hani dedim, hani tersten şey yaptık ya. Hani bizimkiler kutluyor diye olay çıkarıyor. Burada da kutlanmıyor diye falan filan. Ama bilmiyorum. Bana ne ya. Tabii eğlenceli bir şey varsa ben okeyim de. Kimseyi tanımıyoruz ki anasını. Lan ne güzel iş yerleri var başvurmalık. <laughs> Bir başvursam mı ya? CV aldım yanıma. Uber'den Uber hesabım onaylanmış, yürüyerek biraz takılayım diyorum onunla. Bakalım abi, yolumuzdayız, yanlış anlama da. Hayat zor. Millet takılıyor. Yemekler de hep kötü, anasını satayım sizin. Açacağım en son restoran buraya var ya, elim de iyidir yani, yanlış anlamayın. Ama şu anda sadece çıtır kızlar için yapıyorum. Ki onu da yapamadık. O zaman olmadı yani. Burada da anasını Hintliler kafasına bir şey takıp geziyor. Bak lavuk kesin buradan geçer şimdi. Sıkıntı yani. Bak güleyorum buna katıla katıla diyeceğim şimdi sözünü geçiremedin karina. Ne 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 ne. Millet eğleniyor dayı. Subway mapway var. Ya bunların hepsi internetten başvuru alıyor. Ağızlarına sıçacak. Bilmiyorum yani. Kolay değil. Bazı bakıyorum Türk lavukları izliyorum. Şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Bazıları iyi tabii. Eyvallah. Çok izledim. Şey yaptığım insanlar var. Bazıları da yani down yapıyorlar adamı ya. Nasıl çarm. Ne alacaktık dayı? D vitamini falan. Girelim bakalım içeri de şimdi telefonla falan taciz tuciz derler bana şimdi, sinirim bozulur. Neyse gireyim ağzına. Selamünaleyküm. Ne alacaktık ya? Listede telefonda anasını. Çok poşeti aldım abi. İhtiyaç burada ya. Poşet sistemi yok. Vallahi şey gibi çekiyorum ya. Pakistanlar gibi. Buradan bir şey yok yani. Yine bakıyorum. Trek.
Bakayım mı? Fark ettim yolu uzun bu aşkın. Ne, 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 ne. Abi yanlış yere gitmişim markete, anasını satayım. Alacaklarım daha çok meyve sebzeymiş. No Frills mi ne boksa oraya gidiyorum şimdi. Öyle. Çiçekler, güller. Sallana sallana yürüyorum anasını satayım. Anasını ya. Ne yapacağız? Neyse bu şey belki iyi olabilir diye düşünüyorum. Uber müber biraz kafamı toplar sonra bir basarım var ya Şahbatur gibi. Yürüyerek yapacağız gerçi. Bakalım sonra neler olur kim bilir. Her şey çok güzel olacak mı? Bu söz her zaman işe yaramıyor. Baba gördük. O yüzden buradayız. Bir aşağı sokak mıydı? Man City. Abi burada da mı trafik be? Şu karşı downtown galiba. Oraya da bir gidip yardırabilirim aslında iş güç için de. Bugün cumartesi günü 16'sı. Olimpiyatlar mı var lan? Ha, Winter Games var. Yani. ¿Qué pasa? Sağ sol yapayım. Şurası sıkıcı bir bölge. Bir de buradan hiç gitmedim, bakayım neler var. Abla seni mi çekeceğim kahpe? İşim gücüm yok. Lavuğa bak sen. Abi buralar nereler ya? Sıçacağım ya, neyse. Gittim başka bir marketten bir şeyler aldım da bir şey alasım da gelmiyor yani. Yapma etme sıkıntı yani. Uğraşmak istemiyorum açıkçası. Oo. Sonra da çıktım oradan, biraz bu Uber'i açayım dedim. Bir şey olmadı vallahi, bekledim bir süre. Saat 2 falan. PM olarak da zaten anasını satayım gözüküyor. Şimdi eve gidiyorum. Eşyaları bırakacağım, bir duş alırım. Sonra dışarı çıkacağım geri. Ha, ilk yemek yaparım aynen. Bu makarnamızı yiyek bakalım ilk defa. Sonra bakacağız durumlara. Yemek yiyeyim, çıkayım dışarı. Sonra bakacağım dediğim gibi. Günler öyle bomboş geçiyor. Sabır edeceğiz. Sabır, sabır. Sonra göreceğiz ne oluyor. Emin değilim. No, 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 no. Modum bir düşüyor, bir yükseliyor.
Bu sabah ilk defa 9'da kalktım. Dün 4'te kalkmıştım galiba. Dün 5'te, bir gün önce 4'te kalktım galiba. Sabah yani yine. Baba yemek yapıyoruz. Patlamaz inşallah. Bunların gars kurs sesler geliyor. Makarna da sos yaparım dedim. Şurada ilk suyu ısıttım da sonra ayıkamadım ne oldu da bakacağız. Oda da böyle kardeş. Bir ışık problemimiz var. Basement ışık olarak şey var da. Şu anlık idare ediyor zaten, çıkacağım. Biliyorsunuz ki. İşi gücü çözemedik hala. Üf, o bir canımı sıkıyor. Şunu bir koyayım anasını. Bakayım nasıl olacak. Babayı McDonald's aradı. <laughs> Gideceğim 6.30'da görüşeceğim. Şimdi yemek yapıyoruz. Aslında çalışmıyor mu anlamadım ya. Dayı çalışıyor musun sen? Nasıl anlayacağız? Galiba çalışmıyor. Ne yapayım ya? Bana ne anasını satayım. Çarmıha ağzımıza. Yemeğimiz oluyor. McDonald's çağırdı diye seviniyoruz anasını satayım. Geldiğimiz noktaya bak bu ülkede. Ama Allah'a şükür tabii iş iştir yani, biz iş seçmeyiz. Ama Türkiye'de hani açıkçası iyi yerlere gelmesi beklenen bir insandım şey olarak, <laughs> pozisyonlar olarak da pozisyonların tabii ki hiçbir önemi yok. İnsan olmak önemli benim nezdimde de. Gideceğiz, görüşeceğiz. Olursa çok güzel olur. Atlatırım bazı şeyleri. Kendi mentaliteme güveniyorum açıkçası söylemek gerekirse. Şu anda bir başlayalım Allah'ın izniyle. Şu Open Work Permit çıksa yılan olacak da bakalım, bekliyoruz işte. Ondan sonra babalar sözünü tutar. O zaman göreceksiniz. Abi vallahi tavşan gibi hissediyorum burada kendimi. Hani hiçbir şey bilmiyorum, etmiyorum, yol bilmiyorum, iz bilmiyorum. Hani kötü. Ama öğreneceğiz hepsini. Rahat, kafam rahat olacak. Nerede ne yapıldığını öğreneceğim. Öğreniyorum da. Daha sonra parçalayacağım ama ortalığı. Mermi manyağı yapacağım hepsini.
Yani hayat heyecan verici. Yani Türkiye'de monoton, düz bir hayattansa dedim bir farklı bir ülke görek. Şu anda tabii güzel taraflarını göremiyoruz ama farklı bir ülke görelim. Ya niye pişmiyorsun dayı sen ya? Farklı şeyler yaşayalım dedik. Tabii ki kolay olmayacaktı, olmayacak ama yalnızlık sıkıntı. Annemlerle yaşıyordum, ailemle yaşıyordum İzmir'de. O da kurtulunması gereken bir rahatlık bildiğiniz gibi. Genel hayatıma zarar veren, yani şeyden bahsetmiyorum alem. Ama yanlış şeyi açmışım, altını yapayım ya. Ay ben de diyorum niye olmuyor bu? Dayı, iyice kafa gitmiş bizim, lal olmuşuz. Olacak, güzel şeyler olacak. İşe gireyim, zaman geçsin. İyi şeyler yaşayalım. İnsanlarla tanışalım biraz. Açıkçası yani aynen oradan bir yara aldığımı söylemiştim. Şimdi geleceğimde ne getireceği belli olmaz ama ya burada biraz daha farklı ilişkilere farklı bakış açıları var. Öyle bir şey istemiyorum ben. Bize gelmez yani, yanlış anlama da. Yani yok alemcilik, cart curt, laps devam gibi şeyler hoşuma giden şeyler değil. O yüzden bilmiyorum ne olacak. Biraz akışına bırakmak lazım bazı şeyleri. Bazen sabretmek lazım. Ama öyle noktalar geliyor ki insan sıçtım diyorsun yani. Bu hiçbir şey de olacağı yok diyorsun. Kimse aramıyor, kimse sormuyor gibi. Ama olacak. Olduracağız. Şimdi ben o şeyi aldıktan sonra, ipleri elime aldıktan sonra görün abi neler oluyor. Sonra kendi işim. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Beyler iş görüşmesine gidiyorum .com. Ne? Ne? Anasını satayım, şeye gidiyorum Amazon. Gerçi Amazon da dandik iş şeyi olarak tabii. Hangi iş yapacağına bağlı olarak da. McDonald's dediğimiz Trekler Derneği'ne gidiyoruz abi. Çorumluyum. Çorumlu değilim.
Aklıma neyse. Gidiyorum bakalım, çağırdılar bir gel görüşek falan diye bir şeyler sordu orada, karıyı bağladım. Gidiyoruz bakalım. Ne olur ne biter bilmiyorum. İşte bir interview hesabı. Lapseki Gelibolu sonra. Baba görüştük McDonald's'ta. Anasını satayım. Bir Hintliyle görüştüm orada şey. Sağ ol yegen. Dayı bana şey yapıyor. El mel yaptı. Görüştüm işte. Ne bileyim. Haber verecekler işte bakalım. Ya içeri yağ kokuyor falan, pis bir yer yani aslına bakınca da. Anasını satayım. Göçmeniz dayı. Valla acil sosyalizm lazım. Acil gibi bir dayım koşturmaya başladı. Allah hastalık be. Bir geçti zaten kafam kıyak oldu, yanımdan geçti. Zor işler abi, yanlış anlamayın. Yaşlanmış mı hissediyorum, ondan kaynaklı mı? Bilmiyorum, bakacağız bir işler de. Hayırlısı. Aklımda bir sürü şey var. Hava da soğuk kesti anasını satayım. Uber için duruyordum da etrafta. Durayım dedim biraz. Bekleyemem o kadar şu anda. Bisiklet mi alsam ne yapsam diye bir düşündüm de. O da meçhul ne olacağı sonuçta. Emin değilim ya. Hayat çok karışık geliyor şu anda. İnşallah düzelir diye düşünüyorum yakın bir zamanda. İyi bir şey çıkarsa karşıma. Hayırlısı diyelim. Baba. İyi olacağız. İyi olmak zorundayız abi her zaman. Denemek zorundayız en azından. Ne yapayım şimdi, McDonald's olsa da gideceğim, bir miktar çalışacağım orada. Birkaç ay belki. Sonra yoluma bakacağım. Biraz alışayım.